Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Starlight Princess'tayız. 18 bin liralık bakiyemiz var. Kasayı ikiye bölerek oynayacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olur. İnşallah güzel bir kazançla ayrılırız bugün buradan. 9 bin liralık satın alımla başlıyorum. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir şeyler olur.
Free spin.
Hadi bakalım çarpık bacaklı yap bir şeyler.
Let's go. Star power. Speed of light.
Sarıları aldık. Yeşillerden devam edersen iyi olur. Çarpan düşük. Yani bir kere de şu Gates ve Starlight Princess'ta iki çarpanla başlatmaya.
Meteor blast.
Neyse 8 geldi buradan. Bu güzel oldu. 10 çarpan yaptık. Sarı bir tane. Çarpan.
Constellation kiss.
3 çarpan geldi. Devam ediyor. Bir çarpan daha at.
Glorious.
Ne aldık buradan? 760. 13 çarpan 8 spin.
Speed of light.
Güzel bir komboya mükemmel alırız. Böyle boş geçerse tabi alamayacağız hiçbir şey.
Speed of
Çarpan lazım.
so bright.
Kalplere bak ya. Tamam, burada ver kalpleri. Çok güzelsin. Tamam, devam et. Ver şu yeşilleri ver.
Speed of light.
Güzel, onlar da geldi. 8 çarpan var.
Glorious.
Öde burayı. Öde burayı, bu güzel oldu. 8788 gayet iyi. 2 spin kaldı. Tamam. Çarpanımız var. Sarılar geliyor. Çok güzel. Var mı başka bir şey? Öde burayı da. 2.5 da böyle geldi.
So
Son spin de var mı? Burası da güzel. Devam ettirirse tabii. Olsun. En azından son spin genelde boş geçiyor. Boş geçmemiş oldu.
congratulations.
Bu güzel oldu. Bu gerçekten çok iyi oldu. Şimdi ne yaptı kasamız? 23.175. Şöyle 10.000 liralık alacağım tekrardan. Tamam, aynen 10.000 lirayla devam edelim. Acaba dedim 13 mü alsam? Ama ondan devam edelim. Ufak ufak üzerine gidelim.
Let's go.
9 aldık. Şimdi 10 aldık.
Riches. Meteor blast.
Ver yeşilleri. Ulan şu yeşilleri versem belki kırmızılar da gelecek. Çarpan yok mu? Tamam, şimdi çarpan zamanı.
So bright.
Az önce ödedi diye şu an ödemeyecek herhalde.
Star power.
Yok, ödemeyecek ya. Hala çarpan yok.
So bright. To the stars.
Yani var ya. Abi bu kadar da olmaz ya. At şurada bir 100 çarpan. Çarpan at lan artık.
Meteor blast.
Hele şükür ne attı? 2 çarpan atıyor ya. 2 atıyor ya. Şuraya bak. Şaka gibi ya.
Congratulations.
Devam edeceğim ya. Ondan devam edeceğim.
Free spins. Let's go. Stardust magic. Star power.
Bu sefer 4 çarpanla başladık.
Cosmic riches. Celestial bliss.
Sarıları getir. Belki yeşiller gelir.
Cool.
Ne yaptı şimdi? 8 çarpan 8 spin.
Constellation kiss. To the stars. Magnificent.
Çok düşük ya. Çok düşük ödüyor.
Cosmic riches.
Yap lan şurada. Yap şurada da güzel bir çarpan at da ödesin ya. Çarpan at.
Stardust magic.
Geldi çarpan da.
Great.
Ne verdi burası? Yok abi, bahsimizi bile alamadık ya.
Congratulations. Free spins. Let's go. So bright. Star power.
Şu çarpanlar kaçmaması lazım işte. 2'ye gelince veriyor.
Stardust magic. Celestial bliss.
Hadi lan artık. Hadi.
Celestial bliss.
18 çarpan.
Genelde yüksek çarpan geldiğinde ödemiyor ama bakacağız.
Stardust magic.
27 çarpan yaptık. Sağlam bir combo yapsan ödesen ne olur sanki ya.
Stardust magic. Congratulations!
Vereceksen bu şekilde ver ya. Vereceksen bu şekilde ver. Kaç eldir ödeme yapmıyor.
Oh, so bright.
Bir yakalasak şuradan mükemmel olur. Çarpan at lan şuraya. Katır getiriyor. Ver iki tane daha. Çok iyi geldi bak. 3825 ödedi. İki tane daha lan.
To the stars!
Çarpan geldi. Yap biraz. Yap burayı lan. Çok güzel geldi onlar. Devam et. Devam et. Lan 15 geldi lan. Şunlara bir devam et ya. Lan bir devam et be. 21.850 oldu. Tekrar satın alacağım. Ver abi ver. 10.000'den ver.
Free spins! Let's go! Cosmic riches! So bright!
Hala çarpan yok. Ne verdi? 2. Ya bıkkınlık geldi artık. Gerçekten bıkkınlık geldi ya şu 2'den.
So bright!
İnşallah 3'te bırakmazsın çarpanı. İşte şuraya bir adam akıllı bir çarpan atsa. Şuraya bak ya.
To the stars!
Ne geldi? 6.
To the stars! Glorious!
14 çarpan 2 spin. La bahsimizi alamadık.
Congratulations!
Ver bakalım ver. Ver 15'ten ver ver.
Free spins. Let's go. Constellation kiss. Speed of light.
Bir tane taç atsan oraya. 2, 4, 6, 7'de bıraktı. 6 çarpan. Yine 7 taç.
So bright.
Bak bir tane şu ay mı oluyor? Bir tane atmadı. Görüyor musun? Bak kaç kere indi aşağıya, bir tane atmıyor. Bak. Bak bir tane ay atacaksın ya. Bir tane ya. Atmadı ya.
Meteor blast. Meteor blast. Star power.
Hayret, nasıl attın onu?
Nice.
13 çarpan 6 spin.
Riches.
Bomboş geçersin değil mi şimdi?
Meteor blast.
Kalpler geliyor lan. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Koyduk. Koyduk. Çok güzel oldu. İşte bunu yapacaksın ya. Sabahtan beri var ya, işte bunu yapacaksın ya. Devam. Yıldızlar geliyor. Bir tane çarpan at şuraya. At bir tane çarpan.
Meteor blast.
Son spinde var mı? Tamam. Şu yıldızlardan at lan iki tane.
Glorious.
7'de bıraktı be. 7'de bıraktı be. Ne oldu abi şimdi kasa? 48K. Daha bekler miyim? Kesinlikle beklemem. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.